Merhaba arkadaşlar. Köklü bir ifadeyle karşınızdayım ve kök içinde x artı üç eşittir üç eksi x var. Sonuna kadar izleyin çünkü sonundaki cevap sizi şaşırtabilir. Şimdi arkadaşlar iki tarafın da karesini alıyorum. Kökten kurtarabilmek için. Dikkat ederseniz burası izninizle buraya yazacağım. Birincinin karesi, ikinci ile birincinin çarpımının iki katı ve ikinci ifadenin karesi. Burada ne olur? Tabii ki sadece köklerden kurtulmuş oluruz. Böylece sol tarafta x artı üç varken sağ tarafta x kare eksi altı x artı dokuz var. Şimdi diğer tarafa transfer ettiğimizde artı üç eksi üç diye gider. dokuz artı altı kalır. dokuz eksi üçten arkadaşlar. X eksi x diye gideceği için de burada eksi yedi x kalacak. X kare eksi ve sol tarafta sıfır. Şimdi arkadaşlar çarpanlara ayırma biliyoruz. Eksi altı ile eksi bir çarpanları artı altı iken toplamları eksi yedi. Her şey çok güzel. X eksi altı çarpı x eksi bir eşittir sıfırdan x'in değeri x eksi altı sıfır ise x altı, x eksi bir eşittir sıfır ise x bir. Arkadaşlar burada dikkat etmem gereken sadece cevap bir olacak. X altı olamaz. Çünkü x eşittir altı olduğunda dikkat ederseniz burasındaki ifade üç eksi x üç eksi altıdan karekökün dışı eksi üç çıkacağı için altı cevabı düşer. Sadece x eşittir bir.